Gözümüz artık Formula bir iki bin yirmi üç sezonunda. E biliyorsunuz iki bin yirmi iki sezonunda büyük bir tarihi regülasyon değişiklik vardı. Peki iki bin yirmi üçte bir daha mı regülasyon değişiyor? Değişiyor ve bugün sizlerle birlikte onlara bakacağız. Yani sakın kaçırmayın, takipte kalın. Formula birde on tane takım ve bu da demek oluyor ki on tane inanılmaz aero tasarım ekibi var demek oluyor. Ve F I A'nın göremediği bazı açıkları bu inanılmaz tasarımcıların bulup ortaya çıkartması gayet normal. Mesela Mercedes'in bu özel ön kanadı gibi F I A tarafından mesela yasaklandı. Ya da Aston Martin'in arka kanadı böyle Formula bir regülasyonlarının ruhuna hiçbir şekilde uymuyordu ve bunlar da yasaklandı. Yani önümüzde büyük bir aslında regülasyon değişikliği var. Formula bir iki bin yirmi üç araçlarının neye benzeyeceğini, kural değişikliklerini bugün ele alacağız. Ve bunların hepsi takımları etkileyecek, araçların nasıl tasarlandığını etkileyecek. Gelin bakalım bu değişiklikler nelermiş. iki bin yirmi üç sezonunda olacak olan değişikliklerle başlayalım ve iki bin yirmi üç sezonunda üç yerine altı tane sprint yarışı olacak. Çok dar ve sıkışık olan iki bin yirmi üç sezonunda ekstra altı tane daha yarış eklenmesi bence takımları bayağı zorlayacak. iki bin yirmi iki Monza Grand Prix'sini hatırlarsanız böyle taktiksel veya zorunlu motor değişiklikleri vardı. F I A bundan bayağı bir bıkmış gözüküyor ve aslında fanlar açısından da bir sürü karmaşaya yol açtı. F I A Formula bir diyor ki buna bir açıklık getirmemiz gerekiyor. Burada da değişiklikler bekleniyor. Fakat tam olarak ne olacağını şimdilik bilemiyoruz. F I A tam net açıklamalarda bulunmasa da aslında bir tık biliyoruz. Söylentiler ve F I A'nın da söylemleri var. Kaos yaşanmaması için her pilotun ceza alsa da almasa da sıralama turlarına çıkıp tur atması gerekiyor ve aldığı sonuca göre ceza eklenecek. Daha sonra ceza alan ise tur sürelerine bakacaklar ve kimin turu daha hızlıysa o daha önde yer alacak gibi değişiklikler olacak. Gelelim Pirelli lastiklerine. Burada da bir değişiklik ve eklentiler mevcut. Pirelli lastikleri bu sezon iyileştirmişti, geliştirmişti. on sekiz inç olmuştu. Fakat sezon boyu on sekiz lastikler hamurlar sertleştikçe kötü performans göstermeye başlıyorlardı ve lastik hamurunda Pirelli değişiklikler yapacağını söylüyor ve ekstra da bir daha, yani bir tane daha sert bir lastik eklenecek ve Pirelli istediği lastiği aradan çıkartabilecek. Geçelim aero kısmına ve bence en cafcaflı kısımlarından bir tanesine. iki bin yirmi iki sezonunda takımlar çok çalıştı, araçlar çok değişti ve takımların hiç beklemediği sürpriz olan bir problem ortaya çıktı. Bu da yunuslama ve porpoising problemiydi. Bu problem biliyorsunuz dallandı budaklandı. İşte sezon ortasında regülasyon değiştirildi. Araç yükseklikleri arttırıldı. Fakat artık daha farklı değişiklikler geliyor ve araç yüksekliği yerden minimum on beş santim olacak şekilde regülasyonlara F I A ekleme yaptı.
Burada takımlar bayağı bir caz yapıyorlar bu arada. Çünkü yunuslama problemi olmayan takımlar da var. Zaten sezon ortasında da iki bin yirmi ikide bir sürü takımı mesela Ferrari gibi bu problem etkilemişti. Ve F I A'nın Formula birin yapmak istediği taban kenarlarının böyle tamamıyla kapalı bir şekilde olmaması ve vakum etkisini azaltmak. Yani bu da stall olmasını difüzörün arka tarafın engelleyecek şekilde olması gerektiğini savunuyor Formula bir. Bu da problemi çözecek gibi gözüküyor. Bakalım takımlar nasıl çözümlerle karşımıza çıkacaklar. Daha son yarış iki bin yirmi ikide Abu Dhabi Grand Prix'de McLaren'dan böyle denemeler gördük. Tabii ki Free Practice birde böyle prototip olan o taban kenarı ileride daha çok böyle daha komplike şekilleri alacaktır. Çalışmalar daha iki bin yirmi iki sezonundan başlamış gibi gözüküyor. Bir başka kural değişikliği, regülasyon değişikliği araçların ağırlıkları. iki bin yirmi iki sezonunda bir net ağırlık belirlenmişti. Fakat takımlar bu ağırlığa inmek için zorlanmışlardı ve burada Alfa Romeo'ya çok ciddi bir haksızlık yapılmıştı. Ve Alfa Romeo aracını ağırlaştırmak zorunda kalmıştı. iki bin yirmi üçe geldiğimizde geriye dönüş var. Yani araçlar biraz olsun hafifliyorlar ve takımlar zaten sezon içerisinde bayağı bir hafifleme savaşı vermişlerdi. Böyle boyalarını kazımışlardı ve iki bin yirmi üç sezonunda sanki daha fazla boya kazıyan takım görecekmişiz gibi geliyor. Çünkü minimum ağırlık azaltılıyor. Güvenlik. Güvenlik konusunda da değişiklikler var. Guan Yu Zhou'nun takla atıp aracın tavanın üzerinde metrelerce sürüklenmesini ve taklalar atıp böyle bariyerlerde bitmesini hatırlarsınız. Burada F I A gördü ki Halo gerçekten hayat kurtarıyormuş ve görevini yerine getirebiliyormuş. Fakat aracın üzerinde bulunan, yani Halo'nun da daha yukarısında bulunan takla barı zayıf kalmış ve F I A takımlardan yanal olsun, dikey olsun her türlü gelebilecek darbeye karşı daha dayanıklı olmasını istiyor F I A. Güvenlik konusunda bir değişiklik daha var. Bu da aynalar. Araçların aynaları bayağı bir daha büyüyecek. Hatta biz bunu sezon ortasında böyle free practice'lerde, yani antrenmanlarda denemelerini görmüştük. F I A demişti ki buyurun bu aynaları denemeniz gerekiyor diyor. Konumları sabit bir şekilde belirli F I A tarafından, aynaların ve boyutları da öyle. Fakat ayna kapakları ya da işte aynanın oturduğu kısımda değişiklik yapabiliyorsunuz ve aynaların da aerodinamik açıdan ne kadar etkili olduğunu biliyoruz ve takımlar burada cidden zor görevler bekliyor. Çünkü böyle gerçekten eşek gibi aynalar olacak Formula bir arabalarında. Bir de yakıt ısıları konusu var. Bu sezon, yani iki bin yirmi iki sezonunda bu bir tartışma konusu olmuştu. F I A buraya da el atıyor ve diyor ki iki bin yirmi üç sezonunda dışarısı mesela otuz derece ve minimum olabilecek yakıt ısısı bunun on derece altına kadar olabilir. Yani yirmi derece, on dokuz derece olduğu zaman direkt ceza alıyorsunuz ve aracınız pitten start almak zorunda bile kalabiliyor. Geçelim sıralama turları konusuna. Sıralama turlarında da değişiklik var. Buradaki değişiklik lastik kullanımları ile alakalı. F I A diyor ki Q birde hard lastik kullanmak zorundasın.
Q ikide medium lastik kullanmak zorundasın. Q üçte soft lastik kullanmak zorundasın. Buna ek olarak F I A der ki verdiğim lastik sayısında da değişiklik yapıyorum. Hard lastiğe ekleme yaparken normalde üç setti dört sete çıkartıyor. Soft lastikten de geri alıyor. sekiz soft lastiğe karşın altı soft lastik verecek F I A Formula bir takımlarına. Gelelim bence F I A'nın kanayan, hatta Formula birin kanayan yarasına. Yağmurlu yarışlara, yağmur altında Formula bir biliyorsunuz çok zorlanıyor. Halbuki böyle seksenlerde, doksanlarda ve hatta iki binli yılların başında hiç problem olmuyordu. Fakat bu yeni regülasyonlarda özellikle sprey etkisinin, yani ground effect araçların altından böyle havayı alıp yukarıya doğru fırlatması pilotların görüşünü çok fazla etkiliyor der Formula bir ve F I A. O yüzden de hani lastikler kötü değil, araçlar yol tutamıyor değil diyor F I A. Diyor ki sırf görüş yüzünden biz tehlikeli buluyoruz ve yarışılamaz diyoruz diyor. Burada da değişiklikler var. F I A ve Formula bir diyor ki yağmur altındaki yarışlara araçların arkasına birer çamurluk ekleyeceğiz. Araçların o wheel cover'ları, üst taraftakileri, onları da büyüteceğiz diyorlar. Bunlar test aşamasında ve takımlara teklif olarak sunulmuş durumda. Takımlar eğer bunu kabul etmezse bu kabul görmeyecek. F I A der ki bu çözüm sprey etkisini yüzde elli azaltacak. Bana biraz inandırıcı gelmese de ve hatta Formula bir ruhuna da ters düşse de F I A her zaman olduğu gibi bence bildiğini okuyacak. Arkadaşlar sizce bu regülasyon değişikliklerinden hangisi en önemlisi ve en büyüğü? Bana aşağıda yorumlarda yazarsanız memnun olurum. Ayrıyetten eğer bir sorunuz varsa onu da yazmaktan çekinmeyin. Ben de cevap vermekten mutluluk duyarım. Formula bir iki bin yirmi üç regülasyon değişiklikleri şimdilik bu kadar. Eğer daha fazla değişiklik olursa bununla ilgili videoda yaparız. Eğer bir de iki bin yirmi iki sezonunun değerlendirmesini merak ediyorsanız o videoyu da bırakayım. Onu da izlerseniz beni mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın diyorum.